olur Kemal'e muhtarıyım. Olay saat 8 sıralarında e, Okan İlan aradı beni. Ben de önce jandarmayı aradım, Orhan bayını. Sonra Afat'ı aradım. Sonra işte olaylar vatandaşı aradık. Vatandaş geldi, kendi imkanlarımızı aradık. Yalnız bulamadık. Şu anda da işte Afat kolluk kuvvetleri vatandaşlar şu anda arıyorlar. İnşallah buluruz. Saat bir, buçuk buçukta şeyle konuş, oğluyla konuş. Akşam gitti de oğlanla ne zaman konuştuk? Şey edecekti, gelecekti. Oğlan karşı gitti. davarlar gelir, babası yok. Haber edecek kimselere.

sol tarafında, Muhammed'in sol tarafından e, ararken no? evet. bulundum. Bu. Baxma da. Saat iki kanal İlk siz mi buldunuz? <laughs> Nasıl tahmin ettiniz burada olabileceğini? Ben burayı şüphelenirdim. Yani burada tavar yatır ev yatırır diye evlerde. Bu iki derede de yatır dedim ki Paşina bişəy gəldisə bu iki derenin burda gəlmişdi. Çünki bura da indirir, evlə də yatverdi təvaril. Dedim gəlaq ah, ilkin bu dereye baxaq. Ondan sonra döyğürünə gəlduq. Paşılar. Işte. Bana geç haber verdiler saat 9.30 oldu. Ee, amcası haber verdi ki tavardan gelmemiş de bak. Ben de geldim, bu işte, motoru bindim geldim aşağı jandarma gelmiş. Dedi bu yöreği kim iyi bilir? Dedim ben de bilirim burayı. Onların önüne düştü. Gece iki oldu bu dereye yukarı dedim iki şüpheli yerim var. Ama öbür derede ama burada dedim ikisine de bakacağım. Geldik işte bildim bu yaylanın altında saat 2.30 idi geldik. Derenin içinde başta köpeklerdi, havladı. Yavru köpekler bırakmamış başını. Böyle bir böyle bir beyaz ayı ilk olarak gördüm. şaşırdım yani. Daha önce görmedim mi beyaz Daha ayı? Daha önce hiç görmedim. Boz ayı olurdu, siyah ayı olurdu ama ilk olarak böyle bir beyaz ayı gördüm ve şaşırdım. 对做对吧？